Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PlayStation dörtte disk çıkarma sorunu nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Tornavidayı havalandırma deliğine yerleştirin ve diskin disk yuvasından çıktığını görene kadar vidayı saat yönünün tersine çevirin. Vidayı birkaç kez çevirmek gerekebilir. Vida çok az bir kuvvetle çevrilebilir. Bu çevirme neticesinde siz de PlayStation dörtteki disk çıkarma sorunundan, probleminden kurtulabilirsiniz. Dediğimiz gibi disk çıkarma probleminde bunları yaparak PlayStation dörtte kurtulma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.